Herkese mutlu yıllar. Bi Dünya Oyuncak kanalından herkese mutlu yıllar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yılın ilk videosuyla karşınızdayım. 2017 hepimiz için sağlık, mutluluk, huzur getirsin arkadaşlar. Eski yılı uğurlayıp yeni yıla girdiğimiz şu saatlerde bakın bu videomuzda kim var? Yılın ilk videosunu Barbie koleksiyonumdan Jennifer Lopez'le yapmak istedim. Öncelikle kutumuzu bir inceleyelim. Jennifer Lopez'in kırmızı halıda yürürken giymiş olduğu elbise ve bizim Barbie bebeğimizin üzerinde. Kutudan hemen çıkartıp elime almak için çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Kutunun arkasında aksesuarları var. Ve kutu şu anda tamamen boş. Ambalajda tel ve zımba kullanılmamış arkadaşlar. Kutusunu çok beğendim. Stilettolarına bakın arkadaşlar, ne kadar güzel.
Giydirelim ayağına. Ayakları da çok güzelmiş. Elbisesi transparan. Ama ten rengiyle aynıymış tül olan yerleri. O yüzden çok da fazla tenini belli etmiyor. Şimdi de standımızı hazırlayalım. Arkadaşlar bakın elbisesi yırtıldı. Tül olan yerinden gitti. Evet arkadaşlar, yeni yılda kanalımın ilk videosu Jennifer Lopez bebeğiydi. Barbie'nin koleksiyon bebeklerinden Jennifer Lopez'i kutusundan çıkardık. Uzun zamandır istiyordum ama yılbaşı akşamı açmak istedim sizler için. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bebeğimiz harika. Yüzünde benzetmişler mi sizce? Beğendiniz mi beğenmediniz mi merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, yine veda zamanı. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.